Evet sevgili çocuklar, bugün sıra sayıları üzerinde duracağız. Sıra sayıları dediğimizde hani sıraya koruz ya, birinci sırada, ikinci sıra, üçüncü sıra diye, ya da yarışmada birinci oldu, işte sınavda ikinci oldu, koşuda üçüncü geldi gibi böyle sıra belirtir. Mesela şu sayımız neydi çocuklar? Şu 3'tü değil mi? 3. Peki nokta gelirse ne oldu? Üçüncü oldu. Rakamların yanına gelen nokta orada sıra belirtir. Üçüncü oldu. Mesela şu 5 değil mi? Şimdi ne oldu? Beşinci oldu. Şu 10'du. Şimdi nokta koysam 10. olur. Şu 7 idi. Nokta koydum. 7. oldu. Şu 20 idi. Nokta koydum. 20. oldu. Demek ki yanına nokta koyduğumuzda sayılar sıra belirtiyor. Şimdi cümle içinde kullanalım bakalım. Şimdi yazıyorum bakın. Rıza okulda birinci oldu. Cümlem bitti, nokta koydum. Rıza okulda birinci oldu. Bakın, Rıza okulda bir oldu olurdu nokta olmasaydı. Nokta koydum, birinci oldu. Rıza okulda birinci oldu. Bir cümle daha yazalım. Azra üçüncü katta oturur. Nokta, cümlem bitti. Şu küçük yapalım. Azra üçüncü katta oturur. Azra üçüncü katta oturur. Bir başka cümlemiz Rana dördüncü sırada oturur. Rana dördüncü sırada. Bak bu da sıra belirtti şimdi. Dördüncü sıra. Üçüncü kat. Katları sıraya koyduk. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Diye dördüncü sırada oturur. Peki bir başka örnek daha verelim. Yılın beşinci ayı. Yılın beşinci ayı Mayıs.
Şu ayı küçültelim. Yılın 5. ayı Mayıs. Nokta. Bak burada da ayları sıraya koyduk. 5. ay. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Evet, 5. ay Mayıs'tır. Yılın 5. ayı Mayıs. Bir örnek daha yapalım. Devam edelim. Bakın Kaan koşuda. Kaan koşuda ikinci oldu. Nokta. Kaan koşuda ikinci oldu. Bakın burada da koşuya katılanları sıraladı değil mi? İkinci. Kaan koşuda ikinci oldu şeklinde. Yine devam edelim bakalım bir. Biz 9. sıradayız. Bakın biz 9. sıradayız. Hani hastanede sıra bekliyorsun. Sıra numaran kaç? 9. sıra. Deriz değil mi? Bak yanında nokta var. 9. 2. diye sıra sayılarını bu şekilde belirtebiliriz çocuklar. Mesela kantin ikinci katta nokta. Cümlem bitti. Kantin ikinci katta. Yine bakın okulun katlarını sıraya koydu. Birinci kat, ikinci kat diye. Kantin ikinci katta bulunuyormuş. Bir cümle daha yazalım. Evet. Konya 7. oldu. Bu da sporla ilgili Konyaspor sıralamada 7. olmuş. Bu da bakın Konya 7. oldu. Demek ki rakamların yanına nokta konduğunda, nokta olduğunda sıra belirtiyor çocuklar. Şöyle bir daha okuyalım ve bitirelim. Hemen bakalım. Azra 3. katta oturur. En üstten başlayalım. Rıza okulda birinci oldu. Azra 3. katta oturur. Rana 4. sırada oturur.
Yılın 5. ayı Mayıs. Kaan koşuda ikinci oldu. Biz 9. sıradayız. Kantin ikinci katta. Konya 7. oldu şeklinde sayıları sıraya koyabiliriz. Demek ki sıra belirtmek için yanına nokta koymamız gerekiyor. İyi günler diliyorum.